Kaşların arasına domdom kurşunu değdi. Domdom.
Bugün bayram, gel dışarı çıkaracağım, gel gel.
Ah cici kız, cicili bicili giyinince sen kendini bir şey mi sandın? Adam mı oldunuz lan?
Sizce de çok spesifik bir olay değil mi arkadaşlar?
Ne Emre?
Spesifik yani.
Ya öyle götümden atıyorum dinleyin gibi bir şey. Oh.
Allah'ım yavşak, bundan karaya gidersin sen.
Bundan anca masaj yaptırır. 100 daha ver. <laughs> Başka var mı?
Vay Serdar, ne haber? Oğlum aramıyorsun hiç ya. Oğlum acelem var, konuşalım. Tamam ara mutlaka. Arayı açma. Paslaşalım tamam.
Aykut baba neyle bakayım?
Para mı?
Teşekkürler.
Ne güzel çikolata, bir tane daha alsam ayıp olur mu acaba?
Bir tane daha alır mısın?
Yok.
Terbiyeli tavuk. Terbiyesiz tavuk nasıl oluyor be canım?
Abi bayramda yaklaşıyor ya.
Ee?
Elini öpeceğim yani.
Yani?
Para vereceğim lan işte.
Görkem ciniyi kes la.
Ona yazılıyım da. Yardımcı olayım mı canım?
Hayırdır kardeş?
Ananı sikeyim.
Ah teyzeciğim ne gerek var? Dedeciğim ya mahcup ediyorsun. Babaanne.
Ulan rüyaymış ya.
Vay Çağrım, ne haber?
Aynı be Bertkan'ım.
Oğlum en son ilkokulda görüştük, hala altına mı işiyorsun? Pislik midir nedir ya?
Üç beyazdan uzak duracaksın. Un, tuz, eroin.
Şeker değil mi o ya?
Ha, eroin zararsız yani. Amirim yakaladık.
Hadi bakalım gençler, içelim güzelleşelim. Lan oğlum ne içirdiniz lan bana?
Kesin hoşlanıyor. Her paylaştığımı beğeniyor. Kıskanayım diye ilişkisi var yapmış. Abartma. Kıskanç.
Ajan Sefa.
Efendim Osman.
Oğlum ne kulaklık takıyorsun, yanındayım ya gerizekalı.
Oğlum heyecan yaptım amına.
Ne lan ben heyecan yaptı.
İspanya'da. Türkiye'de.
Çocukların erişemeyeceği yerde muhafaza ediniz.
Trakya'da.
Ablam bunu dolabın üstüne saklamaya gerek yok. O puştun içinde varsa bulur içeriz.
My name is Oliver Queen.
Öpeyim teyzeciğim.
Abi 50 kuruşum var ama.
Olmaz kardeşim.
Abi yarım işesem.
Ya ne diyorsun sen ya?
Gel bak inanmıyorsun.
Baba su soğudu.
Dokunma kombime. Her gün hayvanlar gibi yıkanıyorsun. Başka evde yıkan. Başka evde yıkan.
Buyur sen de kanka ya.
Ya ben almayayım.
Bu şarkıya ölüyorum ya.
Baba torunun geldi.
Ne kodun nereden ya?
Melek Nur.
Sakın koyma.
Niye?
La hem melek hem nur küfür edemeyiz, çarpılırız.
Senin taşağını yerim kardeşim.
Senin yaran boynuma dolarım ben.
Kız olsam ilk sana veririm.
Ben de kardeşim.
Bir sayının sıfırla çarpımı 1 eder.
Ne haber lan? Anana sor. Efendim? Validen de senin gibi göt veriyor. Ne diyorsun oğlum ya? Çok güzel şarkı.
Yine arabayı mı kaçırdın lan sen?
Evet kaçırdım. Ama sor bir neden kaçırdım. Ben de sevdim baba. Ben de.
Cem hadi şu maili gönderelim.
Açılmasını bekliyorum abi.
Çok geç kaldık.
Açıl. Açıl. Ben ne yapayım?
Kanka demin Nazife alayım dudağından öptüm ya. Yok lan bayramlaşırken yanaklar denk gel. Oğlum kadın 72 yaşında ya. Tövbe estağfurullah.
Kalk lan oradan. Ne yapacaksın?
La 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 la.
Ne yapıyorsun lan?
Acı çekerim.
Bu kolye bana böyle yaptır abi ya.
Lan ne diyorsun? Ne kadar ayıp ya.
Abi sen Trabzonlu muydun?
Yok değilim de senden şey oldu. Bir su alabilir miyim?
Mertkan boğazım çok ağrıyor.
Abi şu ilaçtan kullan.
Bu ne oğlum? Fitil mi kullanayım lan bu yaştan sonra?
Senin için pis o antibiyotik.
Seni ilk gördüğümde ne kadar yapmacık ve salak bir kız diye düşünmüştüm. Ve gerçekten öyleymişsin. Çık dışarı. Arabayı boş ver oğlum, sana bir şey oldu mu?
Trakyalı baba.
Kız gibi arabanın amına koydun, ölmeden gelme, pamuğu ben tıkayacağım sana.
Tamam Şükran teyzesi, veriyorum. Veriyorum.
Teyzeciğim hayırlı bayramlar.
Ben ayrılmak istiyorum.
Saçmalama, ne diyorsun sen?
Ben ayrılmak istiyorum.
Kimden ayrılıyorsun lan sen? Kimden?
Bu başkan takımı mahvetti ya.
Onu ikiye indirecekler abi.
Sen nereden duydun?
Biraz da şöyle. Bir de şöyle kaldır bakayım. Bir de şöyle dur bakayım. Şöyle dur bakayım.
Senin zaten niyeti bozdun abi galiba ya.
Vine tarzımı beğeniyor musunuz? Dışarı çıkayım mı? Güleyim mi ben de? Arkadaşlarım olsun mu?
Ne biçim konuşuyorsun sen benimle be? Abime söyleyeyim de sen gör gününü.
Keki ben yapıyorum. Ay telefondan mı?
Kapat, arayacağım ben seni.
Abi sen daha kurbanı kesmedin ya.
Ben dördüncü günü kesiyorum.
Niye abi?
Sen kaç lira verdin?
10 bin lira.
Abi işi bileceksin. Aynaya bakıp çok çirkin ve şişmanım dedi. Olsun gözlerin çok güzel görüyor dedim. Ayrıldık.
Bu büyümüyor mu ya?
Çift tıklama lan Instagram o.
Kardeş ateşin var mı?
Only you.
Ne yapıyorsun? Amına kop. Buyurun.
Sen bizim kızımız olmamış lan. Sen kimin kızısın? Anne bu kimin kızı ya? Bu üst komşunun kızı mı lan? Nerede geldi buraya karış?
Iron Man'i çok acil ele geçirmemiz lazım.
Neden patron?
Zırhının kilosunu 1 liradan satsak hurdacıya köşeyi döndük.
Hangi ben de çalmak istiyorum ya.
Üstüne düşmen lazım.
Baba bayram da geldi ha.
Şimdiden şunu vereyim. Al.
Bu ne baba?
Bak ya online bana yazmıyor ya. Ah şuna bak, şimdi de online değil. Ne yapıyor ki acaba?
Lan bunu buraya kim koydu amına kodumun yerinde ya? Ben koydum lan, hayırdır? Bunu buradan kaldıranın amına koyarım.
Okuyor musun?
Evet, işletme okuyorum.
Bitirince ne olacaksın?
Bilmiyorum. Abi iyi akşamlar, kavga mı var orada, her yer polis. Çocuğu mu bıçaklamışlar? Kız meselesi. Bıçaklanan nereli? Oo, kapanmaz o mevzu abi.
Arkadaşlarınız buralara hep sıçtı. Ne olur onlara söyleyin, bitsin artık bu savaş.
Al sensin değil mi?
Evet canım, nereden tanıdın? Önüne baksana mal.
Sensin ama.
Yusuf Tuna buradan Pepe'ye, Kayu'ya ve Poco'ya meydan okuyor.
Geçen gelmiş bir dingil böyle kırmızı taytlı, ben örümcek adamım diye. Ersi bunu bir sıktım kaçtı valla.
Bizde bir tane alpay var. Benim yaşam koçu. Aylık 1000 lira veriyorum, iyi besledim. İmam Aga ne demek yaşam koçu kesilmez kurbanda boşuna mı?
Mahmut Beyciğim ne yaptınız? Kestiniz mi kurbanı? Kestik kestik. Mis gibi de koktu ha. Daha pişirmedik. Ha?
Bak birbirimizi kaybetmiyoruz. Yakın yürüyelim.
Yıkılır her
Akın neredesin? Hayır!
Adamı mı parçalayacaksın sen? Ama hocam MC. Büyük olur. Ya siktir git lan şu okuldan gerizekalı. Bulacağım geleceğim ananızı siktireceğim.
Allah bismillah.
Ne yapıyorsun aşkım sen?
Kurban kesiyoruz. Vejeteryanız kızım biz.
Kaç kişiyle öpüştün?
5.
Evet tamam. Şirin baba işi.
Morpheus sen demedin mi dünyayı kurtaracağız, sana ihtiyacımız var. Tamam baba aşıyı siktir et, yükle bana, gireyim ben adam.
Süper Magazin'e hoş geldiniz. Çocukluk fotoğrafı bu olan ünlü kim? Az sonra. Yok yok, haftaymış.
Meşalesi verdin mi? Hadi Allah'ım.
Anne bana biraz para verebilir misin?
Çorap giy ayağına.
Anne ne yemek var bugün?
Çorap giy dedim.
Ya sen beni dinlemiyor musun?
Çorap giy dedim.
Al giydim giydim.
Oha. Hayır bu olur.
Ne deden mi öldü?
Dedeciğim.
Hastalıkta ve sağlıkta ölüm bizi ayırdı.
Hastalıkta mı? Hastalıkta olmaz ben. Kokar o be.
Geçen inşaata gittim. Sizin işte iyi ya. İyi mala vuruyorsunuz dedim. Gel sana da vuralım dediler.
Ay ne oluyor? Ay ne hırsız mı var? Şefika, Şefika hırsızlık olayı var. Şefika çık.
Kusura bakmayın, bozuk vereceğim.
Kızlarla sinemaya gitsem mi?
Ne sineması, otur oturduğun yerde.
Ama ne olur.
İyi erken gelin o zaman.
Baba tarafından üçüncü kuşak amcamsınız galiba.
Evet doğru.
WhatsApp'ta son görülüğü kapatanlardan tiskiniyorum. Ama ben kapatırım, o ayrı. Olması gereken bu. Bence çok haklıyım. Var bize de bir şeyler.
Doktor hanım piyano çalabilecek miyim?
Tabii ki çalabilirsiniz.
İyi ya, ben önceden çalamıyordum. Her şeyde bir hayır varmış. Aç bakayım kızım.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında?
Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan. Oğlum bak çektin o fotoğrafları sil ha. Tamam siliyorum.
Sildim sanın. Hepsi tik tak box'tan.
Ben güçlü görünmekten çok sıkıldım Zeynep. Artık
şunu bir açar mısın ya?
Al. Al.
Al. Yalnız kanka bu kıyamı unutma. Sevgilime bile şifremi verme.
Senin sevgilin yok
ki. Abi ne alakası var? Hayvan keserek bayram mı olur ya?
Kavurma olacak. Kavurmayı. Anne hepsini yiyor.
Sen beni aldatırsın. Üstüme basıp geçersin. Sonra cenazene gelmemi beklersin.
Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam.
Canım ben yiyorum yiyorum kilo almıyorum. Bak bak. Lan yemeği yemeği bırak, ben mutfağın önünden geçtim 5 kilo alıyorum. Ne bu şimdi?
Bana git diyorsun ama.
Sanki gözlerin kal der gibi.
Abim çok kötü gözünü vurdu.
Ne bu lan kardeş? He?
Baba ne yapıyor ya?
Ne kadar güzel bakayız. Ne güzel gözlerim var. Bir saniye. Donumun etiketi kaşındırdı. Ya bunu koymayın, kaşındırıyor bu ya.
Hele yemek getirin. Kızım hele şu kumandayı verin. Kürdan yok mu ya bu evde? Kalkın yatın hadi. Hadi. Işıkları da kapatın.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
O iddia çıktın herhalde.
Ne alakası var lan?
Kaç para biliyor musun makarna?
Kaç para?
35 lira.
Ne?
Hoş geldiniz. Ne verelim efendim?
Görkem çok kral adam ya. Ay evet.
I love bad bitches, that's my fucking problem. And yeah, I like the fuck I got.
Telefonlarıma niye bakmıyorsun? Sen beni artık seviyorsun. Geliyorsun.
Abi araba alayım diyorum bir tane.
Acele etme.
İyi de araba lazım.
Ya bekle.
Bak ne o, bana hocanın yüklediğiyle gelme oğlum. Çıkart bilgiyi gel girişek meydana. İp
Yeni araban garajda. Al bakalım bunu hak ettin. Allah senin belanı vermesin. Siktir git şerefsiz oğlum.
Şirin baba biz bir örgüt değil miyiz? Bak güçlü Şirin, ahçı Şirin, Şirin'e. Bana koyduğunuz ada bak. Yakışıklı değil ama Şirin ne ya?
Hocam lütfen geçirin lütfen. Hocam geçirin dedik de böyle geçirin demedik yani ya.
Abi kurban vahşet ya.
Ece ile nasıl gidiyor?
Arkadaşız abi, aramızda bir şey yok.
Sen onu değil de o seni arkadaş olarak görüyor değil mi?
Evet.
Hoş geldiniz. Hızlı ve tekrarlayarak bol cappuccino koy diyoruz. Bol cappuccino koy, bol cappuccino koy, bol cappuccino.
Dövüş lokalinin birinci kuralı.
Dövüş lokalinden kimseye bahsetmiyoruz.
Kime bahsedersen bahset. Birinci kural, aidatınızı yatırın.
Şimdi kardeşim bu jelden çük kadar yüzüne sürdün mü? Ney? Sivilce mi? Anasını sikeyim mi daha çıkarsa?
Sen gitar çalabiliyor musun ya?
Tabii ki çalıyorum abi.
Çal bakayım. Lan! Lan!
Benim pantolonlarım nerede? Ya bu tuz nerede? Tuz tuz. Ya 2 saattir aşağıda ağaç oldu. Nerede bu karı? Nerede?
Baki ne oldun oğlum?
Manitayla buluşacağım, para yok.
Olmaz tabi. Çıkarsın güzel kızla. Güzel değil, dizel kızla çıkar. Az yakacak.
Ya ben de biliyorum tatlı Kasım. Ama mantıklı mı sence? Kasım'da aç başkadır koyacağız. Kasım kalıyor orijinal gibi.
Düşündüğün Aslında olan.
Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim?
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi?
Yeni araban garajda. Al bakalım, bunu hak ettin. Allah senin belanı vermesin. Siktir git şerefsizin oğlu.
Renkli göz deyince neden akla sadece mavi ile yeşil geliyor? Ne bu? Kahverengi. Kahverengi. Bu da bir renk.
Bu yakışıklı senin mi abi? Benziyor. Hadi iyisin, başkası şey olmamış. Başkası şey yapmamış.
Japonlar bu parmağı neden kullanamaz?
Neden?
Çünkü bu benim parmağım. <laughs> Vermedim diyebilirdiniz.
Ben memeli mestan falan bilmem. Baktım iki tane koca burun deliği üstüme üstüme geliyor. Aman tanrım dedim.
Gitmeyeceksin doğum gününe.
Gideceğim.
Gitmeyeceksin dedim ulan.
Verdim bu resme 2000 lira para. Neymiş evde doğa esintisi olacak. Ne esintisi, götün terledi amına koyayım parayı denkleştirirken.
Her şeyin en iyisine layık olduğunu düşünen genç kız evde kaldığını anlayınca olanlar oldu.
Hoş geldiniz Muammer Bey, yardımcı olayım. Evet, size 500 dakika verilmiş, 700 dakika aramışsınız. Haklısınız ama siz de Rusya'yı bile aramışsınız be amına koyayım.
Abi Almanya'dan mı?
Evet.
Ya araba ucuz oluyor diyor orada. Benim dayıoğulları var Kirşen'de. Sen
Burada da Venedik'teyiz. İnanmazsın sen şimdi. Bak şuradaki martıyı görüyor musun? Ona simit attım ben. Su.
Asırlardır süregelen değişmeyen bir yumuşaklık. Büyük anne bıngılı.
Oh yarasın. Oğlum bu su ısınmaya başladı lan.
Oğlum nasıl rahatladım lan.
İnsan karşılayan çeşme. Oo dayıoğlu hoş geldin, ne haber ya, bir aç beni hele bir aç.
Abla nasıl bozdunuz bunu be? Kızanlar kabloyu falan mı kemirdi? Hayır, ceyran gelmiyor çünkü ceyran alamıyor televizyon. Neyse sigortalara.
Hocam arkadaşı bir oku üfledi bir düzelsin.
Abi ne oldu bize? Senin amına koyayım, beni de yaktın.
Kardeş delikanlı işi bir şey ver.
Sen gel kardeşim geç. Hadi alem delikanlı.
Eyvallah baba, sağ olasın.